Korkut! Nerede bu adam ya? Korkut! Allah'ım sen aklıma mukayyet ol. Nerede bu ya?
Hala baygın mı?
Tam olarak nereye götürüyoruz?
Bizim gizli hücrelerden birine götüreceğiz. Kraliçenin adamı gelip bir bakacak. İşine yararsa da götürür.
Yaramazsa?
Sıkarız kafasını, olur biter. Taşıyın şunu içeriye. Hadi.
Uyan lan! Şşş! Numara mı yapıyorsun?
Siz de fazla oyalanmayın. Dikkat çekmeyin durduk yerde. Şu araçları da arkaya bir yere köşeye saklayın. Tamam. Hadi. Sıkı bağladınız değil mi? Kaçmasın sonra.
Nereye kaçacak? Etraf silahlı adam kaynıyor.
Belli olmaz. Kimdir nedir bilmiyoruz. Belki gerçekten bir istihbaratçı. Eğer gerçekten bir istihbaratçıysa bunlar çok sıkı ve iyi bir eğitim alıyor. Yani kurtulursa gerisini sen düşün. Arayın üstüne. Kimlik mimlik bir şey var mı bakın. Var bu herifte bir şeyler de. Dur bakalım.
Bir şey yok.
Bir mitçiyi getireceklerdi. Neydi adı? Selen miymiş neymiş? Belki o tanıyordur, sorarız bir.
Kendine geliyor galiba.
Siz buradan ayrılmayın. Ben kraliçenin adamına haber vereyim.
Ne oluyor lan?
Şşş. Uyandın demek. Telefon mu dinliyorsun sen? Ha? Köstebek. Senin o kulaklarını kesip ağzına tıkadığımda bakalım ne yapacaksın. Ama önce biraz eğleneceğiz seninle. Ha?
Heh. Köstebeği getirdik. Tamam, bekliyorum. Siz gelene kadar bir şey yapmayacağım. Tamam.
Var mı gelen giden?
Yok, atlattık.
İyi bakın etrafa. Bak o adamı tanırım. Kurt Bey derlerdi. Yıllarca beni aradı. Alo.
Kraliçe yanımda. Seninle konuşmak istiyor.
Alo.
Buyurun.
Kızı canlı istiyorum.
Getiriyorum ama her an bir yerlerden çıkabilirler. Peşimizdeler.
Nereden? Kim çıkarsa çıksın. Kızı bana getireceksin. Gerekirse sen ve adamların ölün. Umurumda bile değil. Gerizekalılar.